Who are you?
Oy.
Man, I be that pretty motherfucker, man.
Of.
ASAP?
Az siktir.
Yes, sir.
Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda S N T Depay'ı deniyoruz. Kadro kurma görevine geldi. Biz yaptık, bir tane arkadaşımız yaptı. Siz de yapmadan önce tabii ki performansını size göstereceğiz. dört beş ayak var. Sağ sol. Ee, dört beş tane skill yapıyor. Ana beceri hareketi gökkuşağı. Doğal yetenek falan var kartta. Fena değil arkadaşlar da, e, beceri hareketlerini yaptığı anda bir anda hızlanamıyor. Birazcık hızlanmada sıkıntı var. Her ne kadar boost'u hızlanmaya vermiş. Gördüğün zaman top ayağındayken hızlanması artıyor ama beceri hareketlerini yaptıktan sonra bir anda patlamayı yapamıyor. Sıkıntısı bu kartın. İş yapar mı? Yapar. İliçic mi bu mu desen İliçic tercih ederim. O bir anda patlamayı yapabiliyor, gidebiliyor. Hem o da skill yapıyor. Ayakları falsosu da onun gibi. E, forvet eksiğiniz varsa yapın bence. Ben Kluivert yanında oynadım bununla. Gayet güzel kart. Memnun kaldım. Fena bir kart değil. Burada yüz gen haliyle denedik. Siz tabii ki bunu max derece basıp daha da yüksek yapabilirsiniz. Alınca da görürsünüz. Benim dediklerim büyük ihtimal çıkar. Ee, bu çift dokunuş falan yaptığınızda bir anda hızlanamıyor ama hızını aldıktan sonra da bayağı hızlı gidiyor. Ee, kafa vuruşu yok. Sağ sol yapıyor. Vuruyor, gol atıyor yani. Falsosu falan. Bilekleri güzel. Bu çekişleri falan iyi. Alıp gidebiliyor da. İşte tek sıkıntısı o gördüm ben. Geri kalan iş yapar bence. Ya Mbappe'nin bu düşük versiyonlu bir kartı gibi oyunda. Ee, bu normalde zaten bu oyuna çok bilekli kartları geliyor bu kartın. Ama bu birazcık Mbappe'nin, e, çakması gibi olmuş. Burada da sağ ayakla plasesini gördünüz. Sol ayakla da güzel atıyor. Sağ ayakla da atıyor. Falsosu da gayet yerinde. Bence çift forvette iş yapar. Ee, sola sağa atarsanız bunu, sol taraftaki forvette bunu değerlendirirseniz güzel işinizi görür. on altı milyon küsüre yapılıyor herhalde. Düşünüyorsanız, sıkıntınız varsa yapın. Forvet sıkıntısı ihtiyacınız varsa. Top, top kaybettiği, ezildiği, bir anda hızlanamadığı yerler, e, oldu tabii ki. Onları birazdan gelince görürüz. Burada rahat fake shoot yapıp sağ ayakla gayet güzel bir gol atmış. Her türlü iş yapar ya arkadaşlar. E, etkinlik sonuna doğru kartlar düşer mi? Kaç paraya mal olur? O zaman, e, forvet sıkıntısı çeken ihtiyacı olan arkadaşların yapmasını isterim ben bu kartı.
E tabi yani şimdi bir Kluivert önerdik. Yanına da çift forvette bunu yapsalar işlerini görür götürür yani. E, zamanla derece de basarlar. E, Depay bir de isimdir. E, zaten bu etkinlikte iki tane S N T geldi herhalde, değil mi? Bir İliçic bir de bu. Gördüğümüz kadarıyla. Yarısı zaten çöp. üç beş tane kart gör- gördük. Bence güzel bir kart. Bak şuralarda falan bir anda hızlanamıyor. Hızını aldı mı nasıl patlıyor görüyor musun? Bak kart. Ne diyorsak o ya. Şuraya bak, paspas oldu da ben burada vurmadım dedim. Kaleye kadar gireyim. De giremedik. Avuta çıktık. Şu pozisyonu dikkatlice izliyoruz. Burada yine aldım. Boş kale kontradan. Depay vurdu. Zor olanı yaptı. <laughs> Depay. Ben burada çok sert vurdum ya. Vallahi yoksa gir girmeyeyim dedim de o yüzden kaçırdım. Yoksa onu mu yapamayacağız? Bak burada çekişleri falan güzel. Bilekleri güzel kartın. E birazcık zorlanıyor morlanıyor ama gayet yerinde bence arkadaşlar. İş yapar yani kart. Böyle bir forvet kim var? Ronaldo var, Mbappe var böyle bilekli S N T. Mbappe'de de bilek var ya. Toz. Zaten Leva, Meva, Benzema böyle yapamıyor. Haaland'dan Maland'dan böyle bilekli S N T performansı bekleyemezsin. Burada yine çalınmadı kaleciyi. Mükemmel bir aşırtma. Çizgide Araujo. Burada yine gidiyor. Bak işte bu patlamayı yapamadığından dolayı orada nasıl yakalıyorlar görüyor musun? Bak şimdi hızlandı işte. İki adımdan sonra hızlanıyor. Daha geçmiş olsun, yakalayamaz. Top ayağına geldikten sonra bir, iki diyorsun. üçte hızlanıyor adam. Bazı oyuncularda böyle oluyor niyeyse. Götünü kaldıramıyor. Bu mesela kaldıramıyor. Poposunu kaldıramıyor bu. Kaldırdığı anda hızlanıyor Depay. Bazılarında bu özellik oluyor niyeyse ben anlamadım ama. Artık kaptırdığı toplara gittik. Sonda da golünü koymuştum. Yarın bir yayın yapacağız. Yarın bir şeyler geliyormuş herhalde. Bu e, oyunla ilgili falan. Onları inceleyeceğiz. Burada direkten dönmüş şutu. Bir de bu şey e, yeni şeyler geliyormuş oyuna, güncelleme geliyormuş mesela. Ben beş ay önceden anlatıyordum ya <laughs> nasıl defans yapıldığını. Ben mesela geçen sene otomatik değiştirme yoktu defans.
Ben diyordum bunu kaldırdılar, ben kendim değiştiriyordum diye. Onu getirmişler mesela. Çok güzel olmuş. Bu aptallara diyorum ki ben beş ay önceden söyledim mesela bunu, anladın mı? Bunlar daha yeni farkına varıyor. Mesela kaleci güncellemesi getireceklermiş. Cart çurt bu sürekli çift dokunuş yapan yamyamlara artık öyle çift dokunuş sürekli yapamayacaklar. Onlar için de güzel oldu. Bizim için değişen bir şey olmadı. Biz geçen sene de ondan önceki sene de sürekli çalımcı oynadığımızdan dolayı çift dokunuş da gelmese, gelse de gelmese de bizim için hiçbir sıkıntı olmaz. Yön tuşlarıyla da yatırır kaldırırız diyorum. Bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Evet, kanala abone olun arkadaşlar. Olmadan izleyenler var. Biz burada görüyoruz YouTube Stüdyo'dan. Ve like atmıyorlar kanal şeylere, videolara. bin kişi izliyor, seksen like var. <laughs> Abi like atsanıza ya. <laughs> Like atın abi ya. Like atın ve kanala abone olun ve yorum yapın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yarın yayın var. Yarın yayında görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.